Evet arkadaşlar, Patlayan Yaratık İntikamı'nın bir videosuna hoş geldiniz. Sessizde bir ses denemeleri yaptım, salak salak sesler deneyerek. Oyunun seslerini deneyerek. Aa, default game mode. Game mode gir. Sıfır.
İyi.
Hmm. Tamam. Sen oynayacağız.
Ben Ahmet. Yanımda da Bilal var.
Bilal abi. Şerefsiz.
Abi sus ya.
Ya tavır takınıyor. Tepesinden keseceğim. Tim buldum seni. Benim ağaç değil değil mi? Evet, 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 evet.
Tepesinden keseceğim.
Biz bir Survival serisine başlıyoruz multi.
Multi multi.
Multi. Multi.
Multi seni gördüm ki.
Multiplayer.
Multi multi.
Yeah, this is multi.
Değil mi Ahmet?
Playback by Andromine Andromeda. Yeah. Skype'ımı videonun altında koyacağım. Benimle oynamak isterseniz eklersiniz.
İstemezseniz eklemezsiniz.
Ama yalnız videoya, yani Skype'da beni arkadaş eklerken
Yani işte.
yalnız beni arkadaş eklerken bir saniye devam ediyoruz.
Gidiyorum.
Bir şey diyordum. Kahverengi mantarı severim. Mantar çorbası.
Balta yapmadın mı?
Ne?
Balta.
Yok, ben crafting yapmadım daha.
Ama
Ha, E'ye bakmadım. Aa, E'ye baktım.
ben de.
Yaşasın. Yalnız arkadaşlık isteğini hani klasik yollarsınız ya. Merhaba. Seni arkadaş olarak eklemek istiyorum. İşte. Onu öyle yazmayın. Değiştirebiliyorsanız. Yanına da mesaj yazın. Video için arkadaş ekledim. <laughs> Saçma ama öyle bir şeyler uydurun. Ki ben de arkadaşlık isteğinin o amaçla geldiğini anlayayım. Değil mi? Değil mi inek? Az sonra öleceksin. Son saniyelerini videoyu kaydedip YouTube'a yükleyeceğim. Ha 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 ha.
Ben mantar çorbası yapıyorum.
Son saniyelerin inek.
Mantar çorbası.
Geber. Elimle inek dövdüm. O kadar güçlüyüm ki.
Benim kadar güçlü olamaz.
Ya! Çok güçlüyüm ben. Kodumu oturturum.
Ben daha da güçlü.
Ha, kodumu oturturum.
Kaslarım.
Adrimine'ı kodumu oturturum ben.
Ne çok kötü.
Ha ha.
Ben de onu
Adrimine'ı kodumu oturturum. Yine de kodumu oturtuyorum. Var mı lan bana yan bakan?
Ölersen eşyalarını alırım.
Neden? Niye ölecekmişim ki? Hı? Ben seni öldürürüm. Ben seni öldürürüm.
Şu an ben senden daha da hızlı.
Şimdi crafting table.
Table, table.
Oh yeah.
Daha crafting table'ını bile yapmamış. Ben taş topluyorum ama.
Bir iki taş verirsin.
Veremem.
Geçen hatalı videoda siz izleyemezsiniz. Hatalı çünkü. Adı üstünde. Aa, ben niye pickaxe yaptım tahta? Tamam, kendi şimdi kendim hallederim. Bu serinin bir otuz kırk bölüm olmasın. <laughs> Oha ya.
Oha.
Bir yirmi bölüm olmasın. Olur değil mi yirmi bölüm? Bir seri yaparız yani.
otuz kırk olmaz mı?
otuz kırk. <laughs> Çabalarız. Zamanla her şey gerçekleşir bebeğim.
yirmi bile olsun. Maden değilim oğlum. Hiç meşalesiz ilerliyorum. Hiç zombi de yok lan.
Meşalesiz mi? Kör olacaksın oğlum. Oğlum taş yok ya.
Zombi de yok.
İki tane taş versen ne olur.
Veremem.
Şimdi şu duvarı kazıp taş almaya üşeniyorum. Üşeniyorum ben. Ben üşeniyorum.
Gel yanıma vereyim, bana ne?
Sen neredesin? Ben onu nereden bileceğim?
Bana ne? Bu.
Bana ne?
Enderman.
Neyse. Biz bu toprakları geri koyalım. Taşımı buldum ben.
Enderman'e baktım.
Enderman seni.
Ahmet toplamaz.
Enderman seni. Enderman senin.
Kaçtı Enderman lan? Gelmiyor yanıma.
Nokta nokta anladım.
Iron'lar pişiyor. Tepe var mı?
Ya, T P hayatta yok. Hayatta yok diyorum.
Şimdi
Cehennemde ara. Nether'da T P zaten olmuyor.
mantar çorbası.
Çorba ne ya?
Çorba.
Biz oyunu İngilizce oynuyoruz böyle. İngilizce bilmeyen arkadaşlar gibi Türkçe oynamıyoruz biz. Bu da oradan kapak olsun.
Iron suyu.
Kapak olsun.
Iron suyu.
Iron Sword'um, oha, çocuk <laughs> terminalini kurdu. Ben hala taş ve kömür topluyorum.
Kömür mü?
Evet.
Çocuktan <laughs> kömür yokmuş ya.
Bir de yanımda maden var.
Çocuk demir, çocuk demir kurdu. Demir buldu. Kömürü yok ya.
Bir de yanımda maden var.
Bu da benim ondan daha zengin olduğumu gösterir işte.
Ayrı pickaxe de yapalım.
Iron pickaxe.
Yeah, yeah.
Ya pickaxe'leri var Iron Iron. Benim taş yok. Ama onun kömürü yok, benim var.
Iron pickaxe.
Pickaxe.
Iron set yapsam mı lan?
Of oldu. Başka?
<laughs> Aslında alet olarak iron set yapabilirim.
Ben çok üşüdüm.
Düşün.
Geber diyor ya bana. Resmen bana geber diyor.
Iron ayakkabı.
Aman ne kömürmüş ya.
Iron ayakkabı.
Ne tahta kazma. Ayakkabı yaptı çocuk. Bizim ayağımız çamura basıyor, taşa basıyor. Yalın ayak.
Yalın ayak geziyorsun.
Üşüteceksin oğlum diyorlar.
Bir de ayakkabı giyiyorum.
Git ayakkabı giy. Üf, inek keserek giyebiliriz aslında deri. Deri sıcak tutar, var mı? Kapak olsun.
Var mı? Elmas daha da sıcak.
Elmas daha sıcak. Elmas kristal bir kere. Ayağına güneş ışığı geçirir. Yakar ayağını.
Suyum daha da sıcak o zaman. Ay ben niye wooden sword yapmam?
Nasıl? Öf. Çocuk manyağın teki. Gerizekalı ya. Daha sıcak o zaman.
İnekleri soyalım.
Biz de kömür oldu. Tahta kazmayla kömür kazmanın acısını çıkarıyorum ya.
Bistek mi?
Neredeyse bistek oldu, şimdi olacak.
Şimdi kendimize deri chestplate yapalım.
Lanet olsun kömürlere.
Deri chestplate.
<laughs> Bistek oluyor. Kaç level aslında bir level bile değil.
Sen oha.
Geçen bozuk, geçen bozuk videoda ben daha çok levelim diye hareket yapana bak. Kapak olsun. Bu bölümü kapak olsun diyorum.
Deminki videoda dokuz leveldim oğlum, yürü.
Bu bölümde benden ezik olanlara kapak olsun diyorum.
Aa pickaxe bitti, pickaxe bitti. Ben de iron var.
Sus lan.
Ben de iron var.
<gasps> Şimdi elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, elli dokuz.
Oh ben yatak bile yapıyorum.
Başka ne kazdık biz bu tahta kazmaya? Sanırım of hala kömür duruyor ya.
Sana yün vermeyeceğim.
Hala kömür duruyor. Tahta kazma bitti, kömür duruyor. Ne iş ya bu?
Bir kaynaktan mı çıktı lan bakayım?
Yani, evet.
Ya yün vadiye düştü.
Şimdi hiç Yok. Benim var. <laughs> Git onu al.
Oyunda vadeye düştü.
<laughs> Git onu al ya. Bana ne, ben yatağımı isterim.
Ben sana yatak vermem ki.
Of, ben level kasıyorum. Ben de sana level vermem.
Kas, ben çöl buldum oğlum.
Çölde hareket çekiyor.
Çölde diamond bularsan yanıkta.
Hayır.
Bir.
Bulmamalı onu. Hemen gitmeliyim. Hemen almalıyım. Jason. Jason kaç. Jason gel. Adam diamond buldu Jason.
Gelme Jason.
Sen ne yapıyorsun? E benimdeki. Jason yapma dostum. Bir git başımdan.
Jason, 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 Jason bana ne? Oğlum çölde su olmaz bu ya.
Jason o.
Su kaynağı dolu ya.
Serap görüyorsun. Serap görüyorsun.
Oğlum okyanus görüyorum ben sana.
<laughs> Çocuk çok pis güneş geçmiş kafasına. Aha çocuğun oyun kapandı. Hemen piramide adamıyoruz. Yatak yok bana.
Bana var. Oh.
Ha sana var mı?
Oyundan çıkacaksın tamam mı?
Hayır bana ne?
Bana ne?
Sen uyurken ben niye oyundan çıkıyorum?
Bana ne, uyuyamayacak mıyım? Sanki girelim.
Geber. Uyuma. M M M M M.
Uy yazık da.
Düşerek öldü. Al benim de sıcak deri ayakkabılarım var. Deri.
Yo.
Deri çok seksi. <laughs>
Benim de iron var.
Bak çok seksidir ya deri. <laughs> Videonun ortasında ne dediriz?
Teresteyi nasıl görüyorum ben?
Ben, ben güçlüyüm lan ben. Var mı lan bana yan bakan? Bak ineklere şimdi buradan bir zıpladım mı uçururum. Çok da kasıyor.
Çık oyundan. Of hala game mode'da doyuyorum ben ya.
İstersen serveri bir kapatıp açayım.
Neden? Neden?
Ne yapıp game modu değiştireceğim ondan. Anladın?
Bana ne istiyor?
Anladın.
Aa, aa, üç Enderman.
Şu Ahmet'le çektiğimiz son videomuz olsun.
Son videomu.
Şu Ahmet'le çektiğimiz son videomuz olsun diyenler. Ee, neyse.
El kardeşim.
Like, dislike demeyeyim, sonra dislike bol. Bol olurum.
Dislike at.
Dislike atanı banlıyoruz biz. Değil mi canım?
Dislike atana.
İnek sen benimsin.
Dislike atana video yok.
Dislike a ban. Bir dislike, bir ban. Bir dislike, bir ban. Bana bana yatak var mı cidden yatağın?
Dislike.
<laughs> Yokmuş. Ya kendin yapma bence, hiç zorlama. Yarın yaparız. Yaparak bir şey elde etmezsin.
Yastık beyaz. Oh beyaz yastık. Aa ben gerçekten beyaz yastık.
Evet arkadaşlar.
Yatağımı nereye yaptım?
İlk geceyi geçirmeyi izlemezsiniz herhalde.
Yatağımı nereye yaptım bak kalkacağım. Oh, çok şık bir yatak.
Ya şık şık.
Yatağımda crafting. Bak bile yatınca kalkınca kalkınca ne oluyor?
Çok prototif ha.
Hmm.
Çok prototifmiş. Aşık olmuşsun.
Aşık oldum lan ben. Enderman.
Enderman'a bakmadan aşık ol bence. Yoksa o sana bir aşk öpücük atacak.
Aşık oldum.
Göreceğin gününü.
Aşık oldum sana.
O Enderman oyar seni.
Ocak varmış.
Hala meşalem yok. Kömür kralıyım.
Şunu kömür var benim niye yakıyor?
Crafting ideas. Crafting ideas.
Ne?
Olmadı. Sen anlamazsın, İngilizce konuşuyorum.
Yazarım.
Translate çocuk.
Senin evin odundan mı? Senin evinin camı var mı?
<laughs> Çocuk delik açtı. Aa, cam varmış. Pislik. İlk geceleri ayrı geçiriyoruz. Ayrı mı olacak Ahmet? Ayrı mı oynayalım?
Evet.
Pis.
Hı?
Benden ayrıldı. Çekti gitti. Sikti gitti.
Oo, oyundan çıkıyorsun hemen yatmak için.
Geber yat.
Ne atıyor? Kickleyeyim mi lan seni?
Ha, kicklersen uyarım seni.
Uyumak istemem.
Bak benim serverim benim kurallarım yazıyor.
Gel.
Şaba sabah olmuş şerefsiz. Uyumuş ben yokken. Pislik.
Oo, bende de sekiz.
Al. Ban.
Lan!
Neyse. Adrian M C de mi ban yemiş?
Evet.
Hmm. Pişmiş. Ama game mode demişim.
Lan!
Tamam, game modu şey yapıyorum. <gasps> Ama ay yedim ya. Bir açlık vardı, yedim ya. Şimdi ilk geceyi geçirdik.
Lan
Hadi bay bay. <laughs> Videodan bu kadar.
Ya ben niye yattım?
<laughs> İkinci gece biraz sonra çekilecek.
Ben niye yattım?
Sen niye yattın?
Yapmasaydım keşke.
Yapmasaydım video uzun olurdu. Canım hadi. Hadi bay bay.
Daha da güzel olurdu.
Videodan bu kadar.